Bir zalim sevdim. Güneş vurdu karlar gibi. Erdim ay ay ay. Ayrılık ölümden zormuş hani vah eyvah. Ey papatyalar kadar saf ve temizdim. Ben de herkes gibi bir zalim sevdim. Güneş vurdu karlar gibi. Erdim ay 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 ay. Ayrılık ölümden zormuş hani vah vah eyvah. Ey dağlardayım, dağlardayım, çerçeveme kuşlar konmaz, yalnızam senden uzak, ey senden uzak, kimsesizem, sahipsizem, mutsuzam. Ecel gel bey kapım çalarsa ansızın ay ay ay. Ayrılık ölümden zormuş hani vah eyvah. Ecel gel bey, ecel gel bey, kapım çalarsa ansızın ay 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 ay. Ayrılık ölümden zormuş vah eyvah. Ey papatyalar kadar saf ve temizdim. Ben de herkes gibi birini sevdim. Güneş vurdu karlar gibi. Erdim ay ay ay. Ayrılık ölümden zormuş hani vah eyvah.
Öğlenle başlanacak mısın ya? Öğlenle başlanacak mısın ya?